Yulaf konusunda şöyle söyleyeyim. Yulaf birinci olarak çok yaygın markaların, çok endüstriye girmiş markaların yulafları GDO'lu. Eğer yulaf tüketecekseniz mutlaka organik sertifikalı yulaf alın. Ama ben yulaf tüketimini önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü yulafı sindiren enzimlerimiz bizim insan bedenimizde çok fazla yok ve bağırsaklara çok ciddi anlamda mesai yaptırıyor. Saatlerce bağırsaklara mesai yaptırıyor. Kişi de bu mesai şey sanıyor. Aa, çok tok tuttu beni. Aslında çok faydalı olduğu için çok tok tutmadı seni. Bağırsaklarına çok işçilik yaptırdığı için, çok mesai harcattığı için çok tok tuttuğunu sanıyorsun. O şekilde söyleyebilirim. Aromalı, tatlandırıcılı yulaflar var. Onlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak dursunlar. Ama ben pratikte kendim yulaf kullanan birisi değilim. Belki ağır antrenman yapanlar ya da işte bağırsaklarına bir sıkıntı olmayanlar. Mesela şöyle söyleyeyim. SIBO hastası, Crohn hastası, bağırsak hastalıklarına ilk kestiğimiz gıdalardan birisi yulaf. Niye hasta insanlarda biz yulafı kesiyoruz da yulaf şunu mu diyor? Ben hasta insanı rahatsız edeyim, hasta olmayan insanı rahatsız etmeyeyim mi demiyor. Öyle bir şey yok tabii ki de. O yüzden ben pratikte yulaf önermiyorum.